Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Kırklareli bölgesinden sesleniyoruz. Yasemence Seramik Atölyesi'ndeyiz. Yasemen Hanım yanımızda, uzun yıllarını bu sektöre harcamış, sanata harcamış birisi. Güzel çalışmalara imza atıyorlar bölgede. Bakalım günlük mesailerinden, çalışma prensiplerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Adım Yasemen Sayılgan.
Evet.
Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Cam Ana Sanat Dalı mezunuyum.
Hı hı.
Öğretmen olarak görev yapıyorum. Bunun dışında da sanatımı açtığım atölyede devam ettiriyorum. Artık tabii emekliliğe de yaklaştığım veya olmak üzere olduğum için ikinci bir hayatımda sanatı daha özgür bir şekilde anlatmak istiyorum.
Evet, evet. Peki sanatı insanlara sevdirmek adına yaptığınız bu güzel, ne diyelim, butik atölyenizde neler yapıyorsunuz? Biraz prensiplerinizden bahsedelim.
Evet, atölyede bu işi sevenlere veya önce dikkat çekmek istiyorum. Benim çalışmalarımın tümü doğa temalı. Çevreye dikkat etmek istiyorum. Bu topladığım dikkati herkese yansıtmak istiyorum. Bu nedir? Şu an çok kesim var mesela bölgemizde. Herkes diyor ki ağaçlar gençleşecek, yeşerecek. Ben onları zaten tema toprak olduğu için toprakta yaşatmak istiyorum. Böyle bir kafamda düşünceler var.
Evet.
Benimle çalışmak isteyen herkese kapım açık. Önce tasarım yapıyoruz. Yaptığımız tasarımı geliştiriyoruz. Ben onlara daha çok teknik anlamda faydalı olmak istiyorum. Çünkü tasarımda müdahale ettiğimde iş benim sanatım olmuş oluyor. Karşı tarafı fazla yönlendirmiş oluyorum. Ben gelen kişileri tamamen özgün bırakıyorum ve o kişiye yapmak istediği işin tekniğiyle yapabilir hale gelmesini sağlıyorum.
Evet. Hı hı. Peki şimdi burada yaptığınız çalışmalarda neler var? Değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler.
Evet.
Ham malzeme nedir? Ne işlemlerden geçiyor? Kısaca bir özetlerseniz seviniriz.
Evet. Seramik ham maddesi çamur, kil. Bunu işliyoruz. Kilin çeşitleri var tabii ki. Kırmızı çamurumuz var. Vakumlu bir sürü çamurlarımız var. Dirençli çamurlar var. Döküm çamurunu kendimiz alıyoruz. Belirli kimyasal bileşimlerinle kendimiz oluşturuyoruz. Onlar için kalıplarımız var.
O kalıplara döktükten sonra yine kendi ürün, kendimize özel, yani Yasemence dememin anlamı da o. Her gelen Ayşe ise Ayşeci, Fatma ise Fatmacı.
Hı.
Yani herkes kendine özel kabını, formunu oluşturuyor.
Hı hı. Şimdi burada ısıl işlem dediğimiz herhalde değil mi? Bir fırınlama sistemi de var.
Evet, evet, evet.
Ondan biraz bahsedin.
Evet, fırınımız mevcut. Tabii ki sanayi fırını.
Yani yaptığınız işlem herhalde fırına giriyor.
Evet, evet. İki kez fırına giriyor işlerimiz.
Hı hı. Tamam.
1050 derecede iki kez pişiyor.
Evet. Tamam.
Dolayısıyla ilk önce pişirdiğimize bisküvi fırın diyoruz.
Hı hı.
Onların ilk hali, ham hali.
Tamam.
Ondan sonra sırlanıyor. Adı üstünde sır. Hayal ettiğimiz gibi çıkmıyor bazen.
Hı hı.
Esnaf arkadaşların <laughs> yani böyle dememiştim demesi gibi.
Hı. Evet, evet.
Yani ikinci fırınlandıktan sonra da üstünde camsı bir doku oluşuyor.
Hı.
O da 1050 derecede eriyor ve bütünleşiyor.
Evet. Siz bunu tabii parlak bir hale de getirebiliyorsunuz değil mi? Mat hali de var değil mi bunun?
Tabii ki evet, mat hali de var.
Hı hı.
O bizim tercihimize göre şu an hem matı hem parlağı bir arada kullanarak küçük küçük espresso bardakları oluşturduk.
Bir önce biz şahit olduk.
Onlar da evet şahit oldunuz.
Bir konuğumuz. Evet.
Onda hem mat hem parlak aynı anda kullandık.
Renk cümbüşümüz tabii geniş.
Tabii ki yani sınırsız, işin ilginci bize hiç sınır yok.
Sizde sınır yok.
Bir de renklerimizi de kendimiz üretiyoruz.
Hı. Siz aslında kişiye özel çalışmalar mı yapıyorsunuz?
Evet işte o C eki o. Kişiye özel. Kişi kendine özel bir şey yapmak istiyorsa bize gelecek. Bu kadar.
Tamam, güzel. Siz şimdi burada eğitimlerle ilgili çok kısa bir bilgi verelim. Nasıl bir sisteminiz var?
Evet. Evet. Yani şu an ben de çalıştığım için çok ciddi anlamda eğitime içine giremiyorum ama almak isteyenlere mesai dışında geliyorum.
Hı.
Belirli şey oranında maliyeti karşılayacak şekilde, çünkü bu sektörde olup piyasada malzeme bulmak, her malzemeyi buraya sokmak imkansız.
Evet, evet, evet.
Belirli kalitede olması lazım, ısı derecesi olması lazım. Ona göre arkadaşlar geliyor ve ben onlara nedir? Birlikte ortak bir şeye karar veriyoruz. Ben onlara yönlendirerek destek oluyorum.
Evet. Bu işin yaşı yok değil mi?
Yok, tam tersi. 6 yaşından, 5 yaşından başlıyorlar. Onlara önce kalemlik yaptırıyorum, okula hazırlıyorum.
Hı hı.
Öğretmen olmanın verdiği bir şey bu.
Evet, evet.
Hadi kalemimizi, tokamızı koyacağız. Sonra odalarına güzel panolar yapıyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor.
Duvarlara da çalışmalar yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet aynalarım var.
Dekoratif şeyler.
Şimdi ayçiçeği buranın zaten simgesi biliyorsun.
Simgesi yani.
Biraz ayçiçeği çalıştım.
İğneada'nın tabii İğneadalı olarak evet, deniz her zaman benim için <laughs> önemli.
Siz oralısınız, evet.
Biraz deniz temalı aynalarım var.
Tamam.
Yasemence çiçeklerim var benim.
Evet.
Şu panolarım, onların adı Yasemence zaten.
Güzel eserleriniz var. Güzel şeyler çıkartmışsınız.
Ben bakınca mutlu oluyorum.
Evet.
Önemli olan o. Şu arkada gördüğümüzde işte dediğim gibi ağaç temalıydı.
Evet. Güzel.
Hepsinde kendimce yapıyorum.
Yani siz biraz doğayı tabii ön planda tutuyorsunuz tema olarak anladığım kadarıyla çalışmalarınızda.
Evet, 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 evet. Ben seramikçiyim. Şu var, seramikçi ile heykeli biraz karıştırmamak gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
O yüzden ben seramik yapıyorum.
Evet.
Seramikte işlevsellik de çok önemli çünkü.
Evet, seramiklerinizi o dokunuşları böyle yansıtıyorsunuz. Yani benim anladığım kadarıyla.
Böyle yansıtıyoruz. Evet, evet, evet.
Evet, renk cümbüşünüz de güzel yani.
Renkleri seviyorum.
Evet, evet.
Renkler canlılık veriyor biliyorsunuz.
Peki. Peki. Keyifli sohbetimizin sonunda şimdi sizi tercih eden herkese bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Teşekkür ediyorum. Evet, evet, evet.
Öğrencileriniz varsa neler söylemek istersiniz cümlelerinizi toparlayalım.
Evet, benim cümlem uzuyor nedense hep. <laughs> Çok söyleyeceklerim var.
Kısa bir teşekkürle toparlayalım.
Evet, seramik çok önemli. Sanat olarak da düşündüğümüzde gençlere bir şeyi öğretmek, doğru bir şekilde yapılabilirliği öğretmek istiyorum. Yaratıcılığı gelişmesi gerekiyor. Onların hayal gücünü arttırabilmesi için bu atölyeyi açtım. Birinci hedefim oydu.
Tamam.
Gençlerin hayal gücüydü. Bekliyorum.
Herkesi buraya davet edelim.
Evet, herkesi davet ediyorum. Sana.
Yeriniz Google'da çıkıyor zaten haritalarda rahatlıkla ulaşabilirler.
Ha, evet.
Google haritalara yazdığınızda değerli izleyicilerimiz Yasemence Seramik Atölyesi diye zaten sizi buraya adres getiriyor nokta. Onu da söylemiş olalım. Merak ettiğiniz çalışmalara da sosyal medyadan, Instagram üzerinden bakın diyelim.
Evet.
Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. İnşallah güzel noktalar taşırsınız çalışmalarınızı.
İnşallah.
Sanata verdiğiniz değerden dolayı tebrik ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.